Aydınlatsın. Evet. Selamünaleyküm hocam. Zulkarneyn kimdir hocam? Zulkarneyn bir komutandır. Komutan. Her ne kadar peygamber olarak geçmiyorsa da Allahu Teala ona bazı hikmetler vermiştir. Yani ilim vermiştir. Efendim Yecüc ve Mecüc'e oraya gittiği zaman o güneşi bunların üzerine doğar bulduğu zaman iki kavmin efendim birbirleriyle devamlı çekiştiğini görüyor ve diğer kavimler de bunlara hiç rahatlık yok bize diyor. Bunun üzerine bana demir yığını getirin diyor. Demir iki dağı birbirine birleştiriyor demir yığınıyla, üstüne ateşi yaktırıyor, üstüne de bakırı döktürüyor, onu tunçlaştırıyor. İşte Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de o da, o tunç da kıyamette darmadağın olacak. Zulkarneyn Allah'ın ona da bir ilim verdiği bir zatıdır. İlla herkes onu o şekilde söyleye diye bir peygamberidir diye söyleyemez. Yahut da peygamberi değildir de söyleyemez. Niye söyleyemez? Allah-u Teala onu da zikrediyor. Mesela ölümsüzlüğü bulan, şimdi aklıma gelmedi. Gelir inşallah. Peygamber olarak geçmiyor ama Allah-u Teala onun ismini de zikrediyor. Efendim Lokman Hekim. Lokman Hekim ölümsüzlüğü buluyor. Bu durumda Allah-u Teala onu da Kur'an'da zikrediyor. Bazılarına ilim veriyor. O ilimden o kişi zatları da efendim Kur'an'da anıyor. Şimdi peygamber midir? Ya, yoksa ilim verdiği bir şahıs mıdır? Bilemiyoruz. Bunların üzerine düşmemek lazım. Bildirdiği kadarıyla onunla hükümlenmek lazım. Evet.